Terör hem eşime hem aşıma aldı. Altı aydır iş, eşim işsizdi. Pazartesi işe başlamıştı. Olay da cuma gecesi gerçekleşti. Ekmek parası için, bayram harçlığı için yola çıktı eşim. Bayram harçlığı, çocuklarını bayram elbisesi almak için yola çıktı. Aradı, dedi geleceğim, gidip bayramlık alacağız çocuklarımıza. Yolda tuzak kurdular eşime. Terör kurbanı oldu. Kiracıyım, üç çocuğumdan ortada kaldım. Devlet büyüklerinden yardım istiyorum. Bizi arayıp soran da hiç olmadı. Hiç olmadı. Eşim kaza geçirmedi, yolda terör kurbanı oldu. Bizi arayıp sormaları lazımdı.
E, tırda şofördü, sahibi dedi.
Tırda yok, şofördü kendisi. Pazartesi işe başlamıştım.
Yeni başlamıştı.
Yeni başlamıştı işe.
Yani dört gündür başlamıştı.
Dört gündü. Hı, eve gelecekti, iftara yetişecekti.
Daha önce işsizdi.
İşsizdi. Altı aydır evde oturuyordu işte. İşsizdi. Pazartesi başladı. Olay da cuma gecesi gerçekleşti.
Kaç yıllık evlisiniz?
on beş yıllık.
on beş yıldır evlisiniz.
on beş yıllık evliyiz. Hı hı. Ayakta dimdik duracağım, çocuklarımın arkasında duracağım ben. Ağlamayacağım. Eşim cennetlik oldu, şehit oldu. Şehit oldu eşim, ekmek parası için yola çıktı. Altı aydır işsizdi eşim. Pazartesi işe başlamıştı, dedi biraz çocuklara bayram harçlığı eline geçsin. Git çocuklara bayramlık al dedim, yok gel birlikte gidip alalım dedim. Tamam dedim, iftara inşallah yetişirim. Cuma günü de gidip bayramlık alırız çocuklara dedim. İstiyorum. Etmedi. Etmedi. Ortada kaldım üç çocuğumdan. İki oğlum okul okuyor. Biri sekizinci sınıfa, öbürü altıncı sınıfa geçti. Yani benim, yani bu da şehit oldu.
Kimse gelip sormadı mı?
Kimse sormadı, kimse. Bu da şehit oldu. Kaza olsa da olurdu ama bu da teröre kurban oldu. Hiç kimse arayıp sormadı bizi. Benim eşim de şehit oldu.
Terör babamı elimizden aldı. Ee, babam ekmek parası için Mardin'e gitmiş. Ee, babam terör kurbanı oldu. Bize bayramlık alacaktı. İftara yetişecekti. Ee, İftarımızı açacaktık.